Sözleşme uzattı. iki bin yirmi üç Ocak ayında Suudi Arabistan takımlarında Al Nassr'a transfer olan ve gollerine artık farklı kıtada devam eden Ronaldo, takımıyla sözleşme uzatırken bin gol hedefine de yaklaştı. Dünya Kupası'na hazırlık, Suudi Arabistan Ligi'nin bu sezon başında çıktığı dört maçta dört gol atan Ronaldo, beş Şubat'ta kırk bir yaşına basacak. Yeşil sahada hala etkileyici bir performans sergileyen Portekizli Yıldız, Kuzey Amerika'da düzenlenecek bir sonraki Dünya Kupası'nda ülkesini son kez temsil etmek istiyor. İlk M I L Y A R D E R, futboluyla sahada büyük başarılara imza atan Ronaldo bu sefer de kazandığı para ile tarihe geçti ve futbol oynamaya devam ederken milyarder olan ilk futbolcu unvanını elde etti. Portekizli'nin Al Nassr ile yaptığı özel sözleşme, bu rekorun ardındaki en önemli nedenlerden biri. bir virgül dört milyar dolar, Bloomberg'in haberine göre, Ronaldo'nun serveti bir virgül dört milyar dolar seviyesine ulaştı. Aynı zamanda Sportchen adlı spor ekonomi sitesinin aktardığına göre Ronaldo, Al Nassr kulübünün yüzde on beş hissesine sahip. Bu pay, sözleşme uzatması sırasında yapılan bir pazarlıkla elde edildi. Bu sayede Portekizli yıldız milyarderler sınıfına girdi. Toplam değeri dört yüz milyon dolar. Ronaldo'nun yeni sözleşmesinin toplam değerinin dört yüz milyon dolar olduğu tahmin ediliyor. Bunun iki yüz milyonu maaş, geri kalanı ise çeşitli prim ve bonuslardan oluşuyor. Ayrıca, Cristiano Ronaldo markası da hala büyük gelir getiriyor. Sportchen, sadece iki bin yirmi beş yılı içinde Ronaldo'nun iki yüz yetmiş beş milyon dolar gelir elde ettiğini belirtiyor. Önerilen haberler.